Jovanovski'nin ortaladığı top ceza alanı içerisinde Ali Çoban tarafından çevriliyor. Yücel'in vuruşunda kaleci Juricevic iki hamlede topu kontrol ediyor. Ziya'nın kullanamadığı gollük bir durum, yine topa müdahale eden Juricevic ve korner. yirmi altıncı dakikada Ankaragücü defansını uzaklaştıramadığı top Ülgen vuruyor, direğe çarpıyor ve Hasan'a çarpan top Karşıyaka'nın golü olarak Ankaragücü filelerine takılıyor. Golü bir kere daha seyrediyorsunuz. yirmi altıncı dakikadaki bu golle Karşıyaka Ankaragücü karşısında bir sıfır üstünlük sağlıyor. Jovanovski serbest vuruş kullanıyor. Hamit'in kafa vuruşunda kaleci Juricevic gole izin vermiyor ve Küçük Muharrem tehlikeyi uzaklaştırıyor. Karşıyaka'nın yarattığı bir başka tehlikeden ileri uç adamları sonuç alamıyorlar. Cevdet, Martaç'ın vuruşunda top avuta gidiyor. Ahmet. Ahmet'in ortaladığı top Büyük Muharrem'den dönüyor. Ankaragüçlü futbolcular penaltı kararı bekliyorlar. Ahmet, Ülgen, faul. Karşılaşmanın ikinci yarısı. İlk yarıyı Karşıyaka bir sıfır önde kapıyor. Hayrettin ve Abdullah. Buschmann. Ziya, Ziya vuruyor ve kaleci Juricevic'in uzanamadığı top filelere takılıyor. Durum bir bir oluyor. Ankaragücü'ne beraberlik getiren golü bir kere daha seyrediyorsunuz. Karşılaşmanın kırk sekizinci dakikası. Yaşar'ın kullandığı serbest vuruşta top kaleci Juricevic'te kalıyor. Juricevic uzun bir kaleci vuruşu yapıyor. Önce Hamit, sonra Hasan müdahale edemiyorlar. Cevdet Arif'in üzerinden aşırıyor ve elli altıncı dakikada Karşıyaka bir kere daha öne geçiyor ve durum iki bir oluyor. Sonraki dakikalarda Ankaragücü'nün beraberlik arayışları var. Büyük Muharrem'in hatasından Şakir yararlanıyor ve yetmiş üçüncü dakikada durum iki iki oluyor. Şakir ikinci yarıda oyuna girmişti. Golü bir kere daha seyrediyorsunuz. Golden sonra Ankaragücü'nün baskısı devam ediyor. Juricevic gole izin vermiyor. Küçük Muharrem. Karşıyaka defansı tehlikeyi uzaklaştırmakta güçlük çekiyor. Ziya filelere gönderiyor topu ve seksen sekizinci dakikada Ankaragücü bu golle Karşıyaka'yı üç iki mağlup ediyor. Ankaragücü'ne üç puan getiren golü bir kere daha seyrediyorsunuz. Karşılaşmanın skoru Ankaragücü üç, Karşıyaka iki.